Şimdi Fatih Aydın'ı siz de, e, biz bir, ben yaklaşık bir on gün on beş gündür falan işleyemiyorum. Çünkü başka konular da vardı. Onlara yetişemedim. Fatih Aydın'la ilgili de çok ciddi, e, talepler vardı. Fatih Aydın'a ne oldu diye. E, şimdi siz son süreçleri de takip ettiniz. Fatih Aydın olayında, dosyasında son durum nedir?
Son durum, e, aileden hiçbir fert yayına katılmadığı için e, gıyabında da bir araştırma yürütemediklerinden dolayı Esra Erol programından Fatih Aydın konusunun işlenme e, olayı kaldırıldı. En azından ben bir süreliğine askıya alındı demek istiyorum. Tamamen yok saymak istemiyorum. Çünkü e, Esra Erol ve ekibinin bu konuya özel bir ilgi duyduğu, sadece işe reyting olarak bakmadığı, toplumun da hassas olduğu bir konu olarak gördüğü için üzerine yoğunlaşmak istediği, halen daha arka planda bununla ilgili çalışmalar yürüttüğünü, e, bunun duyumlarını alabiliyoruz. Bunu görmek de mümkün. İzleyicilerimiz de muhtemelen bunu zaten fark ediyorlardır. Fatih Aydın olayı e, toplumda birçok insanın yüreğine dokunan bir olay. E, Fatih Aydın gibi görmezden gelinen birçok e, genç evladın olduğunu bizlere tekrardan gösteren bir olay aslına bakarsanız. O yüzden de toplumu derinden yaraladı. Mağdur olan bir çocuktan bahsediyoruz. Ailesi kendi derdine düşmüş. Rabia Aydın farklı bir konu, Mahmut Aydın farklı bir konu. Rabia Aydın ve Mahmut Aydın'ın e, bağlantı kurduğu kişiler bambaşka. Aslında e, görüntü olarak baktığımızda Türk, Türk toplum ananelerini tam olarak üzerinde taşıdığını düşündüğümüz bir aile görüyorduk biz bugüne kadar. Ama yani şey gibi e, Rabia Aydın, e, Fatih Aydın olayının ötesinde bir Rabia Aydın olayı da oluştu aslına bakarsanız.
Evet.
Yani hiç Fatih Aydın olayı çıkmasa, Rabia Aydın'ın yaptıklarıyla ilgili gündeme gelen bir konu olsa Mahmut ve Rabia Aydın'la alakalı bir konu bile işlenebilirdi. Yani bunun gibi örnekler de var. Hani Esra Erol'da, Müge Anlı'da bu gibi sabah kuşağı programlarına katılınabilecek bir konu haline geldi. Matruşka gibi bir aileden bahsediyoruz. Hani nedir matruşka? Böyle açarsınız, açtıkta içinden yeni bir şey çıkar, değil mi?
Evet.
Ya da şey gibi de örnek veriyorum ben buna bazen. Savunma sanayiyle ilgili bir şey anlatırken de hep böyle bir üst üste inşa etmek gerekiyor bunları. Böyle marula da benziyor aslında. Marulun her bir yaprağını kaldırdığında yeni bir marul yaprağı çıkar. Daha farklıdır, daha başkadır ama birbirine de benzer devamlı olarak. Böyle bir olay var Rabia Aydın'la alakalı. Biz de yakından takip ediyoruz. Dosya emniyet ekiplerince incelenmeye, araştırılmaya devam ediyor. Bu konuda bir problem yok. Hatta emniyetin yapmış olduğu kritik çalışmalar olduğunu da yine duyuyoruz. Ee, üzerine yoğunlaştığı isimler var emniyetin ama yine de e, televizyon ekranlarında işlense biraz daha hızlı yol alınabilirdi. Bugüne kadar yol alınmamasını da Ailenin vermiş olduğu yalan beyanlara dayandırıyorum. Çünkü gerçekten evladının bulunmasını talep eden bir ailenin bu noktada içtenlikle bütün bildiklerini şeffaf bir şekilde anlatıyor olsaydı Fatih Aydın olayını bugün geldiğimiz noktada çok önceden çözmüştük. Hani şu söyleniyor hep. Niye çözülemedi bu olay? İşte o programda değil başka bir programda olsaydı zaten çözülürdü. Şöyle olurdu, böyle olurdu. Hep böyle bir misaller üzerinden gidiliyor. Lakin aile, Rabia Aydın, bilakis eşi Mahmut Aydın da aylardır programı meşgul ediyor. Aslına bakarsanız objektif değerlendirdiğimizde. Çünkü yalan beyan veriyorlar. Bu yalan üzerine programda bunun üzerine yoğunlaşmak zorunda kalıyor. O yalanı çürütene kadar bir iki ay zaten zaman geçiyor. Şu durumu arka taraftan şöyle de düşünebiliriz. Emniyet ekiplerine verdikleri ifadelerde de aynı yalanlar var. Aynı çelişkili ifadeler var. O yüzden de bir mesafe kat edilmiyor şu an için. Ama bir yere gidecektir diye düşünüyorum.